Merhaba arkadaşlar, bu videoda radyan ve dereceyi karşılaştıracağız. Bir çemberi 360 eşit parçaya böldüğünüzde elde ettiğiniz açıya 1 derece diyor. Böylece 360 ile 1 dereceyi çarptığınız zaman çember yayı elde edersiniz. Bir çemberi R'ye böldüğünüz zaman, R uzunluğundaki yaylara böldüğünüz zaman kaç tane R uzunluğun var çemberde? 2 pi tane. Çünkü 2 pi R çember yayına eşit olduğuna göre. İşte bu açıyla, yani radyanla, bir radyanla 2 pi'yi çarptığınız zaman yarıçap uzunluğundaki çember yayını gören merkez açıyla 2 pi'yi çarptığınız zaman 2 pi r'lik bir çember yayı elde edersiniz. Her ikisi de çember yayına eşit olduğuna göre bunlar birbirine de eşittir. 2 pi radyan eşittir 360 çarpı 1 derece. Bu eşitlikten de 1 radyanı çekmek için her iki tarafı 2 pi'ye böleriz. 1 radyan eşittir 360 bölü 2 pi çarpı 1 derece. 57.29 diye bir sayı bulursunuz. Yaklaşık olarak yani 57.29. Peki birimi ne? Birimi derece. İşte 52.29 derecede yaklaşık şu kadara denk geliyor. Şurada da küçük bir açıyla 1 derecenin neye tekabül edildiği mavi taralı alanda gösterilmek istenmiş. Şimdi 360 derece eşittir 2 pi radyan dedik ya. Artık şöyle yapabiliriz. Siz sürekli bunları istenilen radyan ve derece değerleri için aynı sayılara bölerseniz her iki tarafı. Mesela her iki tarafı 6'ya böldüğünüz zaman buradan 60 derece gelir. Buradan 2 pi'yi 6'ya bölerseniz pi bölü 3 radyan gelir. Böylece şunu uygulayabiliriz kolaylık olsun diye. Derece bölü 360 eşittir radyan bölü 2 pi. Siz buraya 60 dereceyi koyduğunuz zaman ne elde edersiniz? 60 bölü 360'tan 1 bölü 6 elde edersiniz. 2 pi ile 1 bölü 6'yı çarptığınız zaman her iki tarafı 2 pi ile çarparsanız pi bölü 3 elde edersiniz. Radyan cinsinden değerini bulursunuz. Yani şurada 360 derece eşittir 2 pi radyandı ya. İşte dereceleri üstte yazdım. Şuradaki ifadeler birbirine eşit. Onları da aşağı yazdım. Böylece derecenin radyan cinsinden eşitini de bu şekilde bulabiliriz. Buraya artık ne koyarsanız üste veya şuraya ne koyarsınız diğeri cinsinden eşitini bulabilirsiniz. Yandaki tabloda, burada yeşille gösterilen tabloda çok kullanılan açıları listeledik. Her iki tarafı 360 derece eşittir 2 pi idi. Bunları 2'ye bölün. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz pi eşittir 180. Bir daha 2'ye bölerseniz pi bölü 2 eşittir 90. Şuradaki pi'yi 3'e bölerseniz ve 180'i de 3'e bölerseniz 60 pi bölü 3 diye gider. İşte 15 nereden geldi derseniz kaç kere yapıyor? 9 kere 15 mi yapıyor? Yok, 12 kere 15 yapıyor. 12 kere 15 100 şey yapar. 180 yapar. Pi bölü 12 işte oradan geliyor. 6 derecede onu şeyin 180'i 6'ya bölerseniz 30 çıkar. Pi'yi 6'ya böler, Pi'yi 30'a bölerseniz de 6 derecenin karşılığını bulursunuz.
Evet. 2 pi radyan eşittir 360 derece. Radyan bölü 2 pi eşittir derece bölü 360 diye gösterilmiş. Evet, radyan rad, rd, r, küçük rd, derecede der, dr, d veya nokta cinsinden gösterilir. Rad bölü pi eşittir der bölü 180 diye okullarda da öğretilir arkadaşlar. Burada da birkaç tane misal yapılmış. İşte 90 derecelik açı kaç radyandır diye sorulmuş. Ne yapıyoruz? Radyan bölü pi eşittir 90 bölü 180. Aslında ben her zaman temelden gitmeyi seviyorum. 2 pi'lik bir yay, 2 pi radyanlık bir yay 360 derece ise bana lazım olan 90 ise 90'ı nasıl elde ediyorum? Bunu 4'e bölerekten 90 elde edebilirim. Bunu da 4'e böleceğim. Pi bölü 2 çıkar cevap. Evet. 5 bölü A, pi 6 işte koyup yapabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Farklı 210 derecelik açı kaç radyandır diye sorulmuş. Çizimleri de yapılmış güzelce. Bakın 1 radyan artı 0.57. 1 artı 0.57'yi toplarsanız yaklaşık pi'nin yarısı olan sayıyı elde edersiniz. Evet, umarım faydalı bir ders olmuştur. Radyanın ne olduğunu kavramışsınızdır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.